Hepinize selamlar. Bugün yeni başlayanlar için herkesin merak ettiği bu borsa yani Forex nedir? Bunu en kolay şekilde sizlere anlatacağım ve bu çok merak edilen ama bu kadar karmaşık gelen Forex'in ne olduğunu hepiniz, yani bu videoyu izleyen herkes kolayca anlamış olacak. Evet, Forex nedir ve neden en çok para Forex'te kazanılır? Bunları kısa bir video halinde sizlere bugün paylaşacağım. Bu her yerde duyduğumuz Forex'in açılımı Foreign Exchange Market. Yani aslında döviz piyasası demek. Bunu uzun yazmak istemedikleri için Forex diye kısaltıyorlar ve hatta hatta F X diye Forex'i de kısaltıyorlar. Yani iki defa kısaltması var. Kafanız karışmasın. Forex ve F X aslında aynı şey. İngilizcesi işte Türkçe'ye çevirdiğimizde döviz borsası olarak geçer. Forex dünyanın en büyük borsasıdır. Bu sebepten dolayı diğer borsalardan tabii ki de kazanç olarak çok daha üstündür. Birçok kişiden gelen sorulardan biri de Forex Türkiye'de yasal mı, bunu yapabilir miyiz gibi. Maalesef ki diyorum bir soru var. Neden maalesef diyorum? Arkadaşlar, Forex dünyanın yasal en büyük borsasıdır. Bunu vurgulamamdaki amaç, Türkiye'de kripto borsası bile yasal iken Forex gibi prestijli, dünyanın bütün bankalarının parasının içeride olduğu bir yer, yani Forex borsası neden Türkiye'de yasak olsun? Ha, şimdi ben bunu iki bin yirmi beş yılında çekiyorum. Bundan üç sene sonra yasaklanır vesaire bilemeyiz. Türkiye'nin işi elbette ki belli olmaz. Ona göre dikkat edin. Şu an demin de dediğim gibi Forex tamamen yasal bir borsadır. Peki Forex borsasında neden daha fazla para kazanabilirsiniz diğer borsalara nazaran? Aslında bunun sebebi çok basit. Dünyanın en fazla parasının döndüğü borsa ne demiştim videonun başında? Forex borsasıdır ve hiçbir diğer borsayla kıyaslanamayacak kadar büyük bir kapasitesi, büyük bir para dönüşü vardır. E bu kadar paranın döndüğü bir piyasada elbette kazanma şansınız daha yüksektir. Forex'in kripto borsasına göre bir artısı daha var. O da Forex'te boğa sezonu falan beklemek zorunda değilsiniz para kazanmak için. Kesinlikle siz de duymuşsunuzdur. Kriptoda boğa sezonu gelene kadar millet kan ağlar ve gerçekten de kabak tadı dediğiniz bir tat oluşur ve sürekli kaybeden kişilerle doludur. Forex'te biz düşüşlerden de çok para kazanırız. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Kriptoda da düşüşten para kazanılıyor ama sizin tahmin ettiğiniz gibi bir şey değil. Şimdi oraya geliyoruz. Tamam, iyi güzel anladık. Ama bu Forex dediğin şeyden nasıl para kazanacağız dediğinizi duyar gibiyim. Hemen kısaca ve en basit haliyle size bunu da anlatacağım. Ve inanın bana Türkleri Forex'i anlatmak aslında çok kolay.
Neden Türklere bunu anlatmak çok daha kolay? Biraz sonra anlayacaksınız. Şimdi ben Amerika'da herhangi bir kişiyle görüştüğüm zaman ve bu kişinin bana ne iş yapıyorsun dediği zaman söylediğim cevap bunu anlayamıyor. Çünkü anlamakta zorluk çekiyor. Sebebi biliyorsunuz ki Amerika vatandaşlarının kullandığı para birimi Amerikan doları ve daha önce böyle bir şeyi duymamış olabiliyor. Yani paradan para kazanılabileceğini pek anlayamıyor. Çünkü Türk değil. Ama bir Türk'e bunu anlattığım zaman pek zorlanmıyor. Sebebi de her zaman doğduğundan itibaren Amerikan dolarının maalesef hezimetine uğrayan Türk lirası karşısında muhtemelen en azından birkaç kere dolara yatırım diye bir şey duymuştur. Ama bir Amerikan vatandaşının asıl para birimi dolar olduğu için böyle bir şeyi hayatında duymamış olabiliyor. <laughs> Ama bizim Türkler bunu hepiniz aslında biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı bir Türkiye evet bunu anlatmak çok daha kolay. Aslında bütün Türkiye forexçi diyebiliriz. Çünkü hayatınızda en az bir defa da olsa Türk liranızı dövize çevirmişsinizdir ve bu şekilde de paranızı enflasyona ezdirmemişsinizdir, hatta kar etmişsinizdir. Yani burada iki tane para birimi var. Birisi Amerikan doları, birisi de Türk lirası. Gördüğünüz gibi Türk liranızı alıp siz dolara çevirmişsinizdir ve doları tutmuşsunuzdur. Dolar yükseldiğinde de tekrar Türk lirasına çevirmişsinizdir. Dediğim gibi aslında her Türk forexçi doğar arkadaşlar, bilse de bilmese de. Peki genel olarak forex'ten nasıl para kazanılır? Bunu şöyle anlatmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki demin basit bir örnek verdim ve anladığınızı düşünüyorum. Burada bütün dünyanın para birimleri vardır. Dünyadaki bütün ülkelerin para birimlerinden bahsediyorum. Örnek olarak İsviçre frangı Japon yenine karşı. Farkındaysanız para çiftlerinden bahsediyorum. Demin dediğim gibi Amerikan doları Türk lirasına karşı veya deminki örnekte de İsviçre frangı Japon yenine karşı. Burayı dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Örnekte olduğu gibi buradaki para birimi İsviçre frangı olsun, karşısında da Japon yeni var. Bu para birimleri, yani dünyadaki bütün para birimleri belirli sebeplerden dolayı, ki bu videonun konusu olmadığı için bunu anlatmayacağım, birbirine karşı değerlenir, kuvvetlenir veya değer kaybeder. Buradaki örnekte şu şekilde olsun. Diyelim ki İsviçre frangı Japon yenine karşı oldukça değer kaybetti ve sizin, örnek veriyorum, bin dolarınız var ve bu bin dolarlık sermayeniz ile İsviçre frangı aldığınız takdirde birkaç saat sonra veya birkaç gün sonra tekrar İsviçre frangı Japon yenine nazaran yükselmeye başlar ise işte sizin bin dolarınız o zaman bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz Amerikan dolarına tekabül eder. Yani İsviçre frangı tekrar Japon yenine karşı değer kazanmaya başladığında sizin yatırdığınız para, yani bin dolarlık sermayeniz çok daha fazlası olur ve tek tuşla kapattığınız zaman, örnek olması için söylüyorum, Forex hesabınıza paranız saniyeler içerisinde yansır. Fakat bir farkla, nasıl bir fark? bin dolar ile başlamıştınız, artık hesabınızda bin beş yüz Amerikan dolarınız vardır. İşleminizi kapattınız, hesabınızda dediğim gibi artık bin beş yüz dolarınız var. Yani beş yüz dolar kârdasınız. Şimdi tekrar son örnek ons altın Amerikan dolarına karşı. Biliyorsunuz ki ons altından da bu şekilde kâr ediyorsunuz. Bunun örneğini vermeme gerek yok. Aslında deminkinin aynısı. İşte bu şekilde Forex'ten bizler para kazanırız. Yani para ile para kazanma sanatı gibi görebilirsiniz. Aslında biz fiyattan istifade ederiz ve ucuz gördüğümüz bir devletin parasını alır, bekletiriz ve yükseldiği zaman tekrar Amerikan dolarına çeviririz ve bu şekilde Amerikan doları ile kar ederiz. Daha fazla paramız olur. Ve dediğim gibi Forex'te bütün dünyadaki devletlerin para birimleri vardır. Bunun gibi bir sürü para birimi var. Hepsine örnek vermeye gerek yok. Aklınıza ne kadar devlet geliyorsa dünyada ve bu devletlerin para birimleri ile evet Forex'te para kazanabiliyoruz. Hem de bir tıkla. Bu nasıl bir tıkla? Onu da göstereceğim veya şöyle kısaca onun da üzerinden geçeyim. Bir tıkla derken gerçekten de bir tıkla. Evet, teknolojinin gelişmesiyle de birlikte gerçekten de bir saniyede işlem açıp bir saniyede tekrar kapatabiliyorsunuz ve bu şekilde de Forex'ten kazançlar elde ediyoruz. Peki Forex'te ticaret yapabilmeniz için neler gerekiyor? Birincisi internet, İkincisi bilgisayar veya herhangi bir akıllı telefon ve üçüncüsü de Forex hesabı. Bu videoyu izleyebildiğinize göre hem internetiniz hem de en azından bilgisayarınız veya telefonunuz vardır. Ve Forex'te şansınızı denemek istiyorsanız ve bir Forex hesabı açmak istiyorsanız bu videonun altına tekrar bir link bırakacağım. Diğer videonun linki nasıl Forex hesabı açılır. Bunu anlatan bir videom var. Şuraya bir yere koymaya çalışacağım ama bulamazsanız, çünkü ben onu pek beceremiyorum, bu videonun altında link olarak paylaşacağım diğer videomu. O videoyu izleyerek de Forex hesabı açabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size bu Forex'i kolay bir biçimde anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Umarım bunu başarabilmişimdir çünkü maalesef Türkiye'de kripto borsası herkes tarafından biliniyor. Fakat çok daha iyi olan, çok daha gerçekçi ve yasal bir borsa olan Forex maalesef çok az biliniyor.
Sosyal medya linklerim bu videonun altında mevcut. Katılabileceğiniz ücretsiz Telegram grubumda aşağıda var. Şunun da altını çizmek istiyorum. Forex piyasasında çok fazla dolandırıcı vardır. Lütfen dikkatli olun. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.